Hadi sana da. Va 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 va. Ne oldu kızım? Onda yok, o oyun oyun. Ama o oyun aşkım. Evet. Hadi ben yapayım. Tamam bak. Ağlama kızım, ağlama annem. Ağlama kızım. Beni de ağlatacaksın anne. Ağlama yavrum. O oyun aşkım, oyun oyun. Sinirlenme sinirlenme. O sana yapmadım ki, ben sana kızmadım ki. Anneciğim. Ben sana hiç kızmadım ki yavrum.